Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyim. Bugün hep birlikte hem kahvaltıda hem de akşam yemeklerinde rahatlıkla tüketebileceğiniz harika bir tarif hazırlayacağız. Hemen tarifimiz için gereken malzemeleri sayıyorum ve sonrasında hep birlikte yapmaya başlayacağız. Bu tarifi kendim uydurdum ben şu anda. Sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten çok lezzetli oluyor çünkü. Hemen malzemelerimizi sayıyorum ve sonrasında hep birlikte yapmaya başlayalım. Yemeğimiz için isterseniz tabii ki dediğim gibi kahvaltıda da tüketebilirsiniz. Biz şu anda kahvaltıda tüketeceğiz. Bugün pazar günü ve ben bu videoyu sizler için pazar kahvaltısı için çekiyorum. Tandır ekmeğim var. Küp küp doğradım, onları hazırladım. Ee, şu anda kuru değil, gayet yumuşak kıvamda. Tandır ekmeklerimi güzelce gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı kadar tereyağım var. Onunla harmanlayacağım, soteleyeceğim çok güzel bir şekilde. Sonrasında isterseniz üzerine kekik, pul biber de atabilirsiniz. Çok azıcık da sıvı yağ kullanacağım. Bunun tamamını ekmek için kullanmayacağım. Yarısını ekmeğimiz için, yarısını da üzerine gezdireceğimiz harç için hazırlayacağız. Hemen onun da malzemelerini sayıyorum. Gördüğünüz gibi bir kase kıymam var. Köftelik kıyma kullanıyorum ben. Bilginiz olsun. Sonrasında içine bir tane domatesim var. Üç tane yeşil biber var. Bir tane de kuru soğanım var. Onları da güzelce doğrayıp hazırladım. Yine içi için bir yemek kaşığından e, az, yarım yemek kaşığı kadar tereyağım var. Yine bir tatlı kaşığı kadar da hafif renklendirmek için biber salçası kullanacağım. Dilerseniz kullanmayabilirsiniz. İç harcımız, yani üzerine gezdireceğimiz harç için pul biber, karabiber ve tuz kullanacağız baharat olarak. Artık malzemelerimize birlikte ocağın başına geçiyoruz ve hep birlikte yapmaya başlıyoruz. Malzemelerimin hepsini gördüğünüz gibi yanıma taşıdım. Hemen tenceremin altını yakıyorum ve artık tenceremin içerisine ilk olarak kıymamın kavrulması uzun süreceği için kıymamı koyuyorum. Kıymam yavaş yavaş kavrula dururken biz de hemen tavamızı ocağa alalım ve artık ekmeklerimizi kızartmaya başlayalım. Kıymamın kapağını da kapattım, bilginiz olsun. Bu şekilde hem daha çabuk sulanacaktır hem de daha hızlı pişecektir. Tencerede yapmaya karar verdim ekmeğim çok olduğu için. Siz tavada kullanabilirsiniz tabii ki. Öncelikle tavamın ya da tencerenizin içerisine tereyağını koyalım. Sonrasında tereyağımız birazcık eriyecek. Tamamen erimesini beklemiyorum. Birazcık eriyecek. Sonrasında üzerine ekmeklerimi koyacağım. Hemen tereyağım erisin. Tekrar buluşalım.
Kıymam kavruluyor gördüğünüz gibi. Tereyağım da artık neredeyse eridi diyebilirim. Artık ekmeklerimi üzerine ilave etme zamanı geldi. Yavaş yavaş ekmeklerimi üzerine koyuyorum. Dediğim gibi dilerseniz bu aşamada kekik ekleyebilirsiniz. Pul biber ekleyebilirsiniz. Ben şu anda sade yapmayı tercih ediyorum. Sonrasında <laughs> ekler miyim bilmiyorum. Şöyle güzelce yağın her yerine gelmesini sağlıyorum ekmeklerim. Ekmekleri çok da fazla aşırı derecede karartıp kızartmayacağız. Bilginiz olsun. Sadece tereyağla şöyle güzelce lezzetlenmesini sağlıyorum ekmeklerimin. Çok hafif de bir kıtırlık olsun istiyorum. Çünkü zaten üzerine e, sulu bir sos hazırlayacağımız için gayet yumuşayacak ama hafiften şöyle çıtır çıtır kenarlarının çıtır olmasını seviyorum ben. O yüzden birazcık çıtırdatacağım. Güzelce ekmeklerimi kavuruyorum gördüğünüz gibi. Kıymam da bir yandan oluyor. Özellikle biz Konyalılar tirit yemeğini çok severiz. Bu da tirite benzer bir şey olmuş olacak. Özellikle hanımlar, eğer bayat ekmeğiniz varsa, illaki tandır ekmeği olmak zorunda değil. Bayat ekmeğinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Gerçekten muhteşem oluyor. Özellikle kahvaltılarda, akşam yemeğinde bile rahatlıkla yapabilirsiniz. Azıcık bir şey yapın. Çok fazla yapmasanız bile olur. Bayat ekmeği değerlendirmek için bence birebir diyebilirim hem bu. Ben özellikle tandır ekmeği aldım bunun için. İki kişi olduğumuz için de bu kıyma ve ekmek yetecektir bize fazla fazla zaten. Ki kıymanın az olduğuna bakmayın. Üzerine birazdan soğan, domates, biber geldiğinde zaten baya baya çoğalacak. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş artık kıymam da pişmeye başladı. Kıymanın pişip pişmediğinde hanımlar, ette de söylüyorum sürekli sizlere. Öncelikle etin koyu bir suyu çıkıyor dışına. Sonrasında o suyu yavaş yavaş çekiyor ve berrak bir su bırakıyor etimiz ya da kıymamız her neyse. Şu anda ben hiçbir şekilde su eklemedim, yağ koymadım. Gördüğünüz gibi kendi suyuyla, yağıyla kavruluyor şu anda ve gayet istediğim kıvama yavaş yavaş ulaşmak üzere diyebilirim. Kıyma olduğu için zaten çabuk pişiyor. Dilerseniz bunu kuşbaşıyla da yapabilirsiniz dediğim gibi. Fazla fazla yapıp ana yemek olarak rahatlıkla sunabilirsiniz. Yanında bir sarımsaklı yoğurt olabilir, cacık olabilir. Direkt yoğurtla bile servis yapabilirsiniz. Gerçekten muhteşem oluyor. Biz çok severdik. O yüzden ben de bugün aklıma geldi yapayım dedim. Tandır ekmeği de almıştık hafta sonu için. Hem o değerlensin istedim hem de farklı bir lezzet tadalım istedim bu hafta sonu. Gerçekten gördüğünüz gibi ekmeklerim de yavaş yavaş artık kaşağı sesi geliyordur diye düşünüyorum. Artık çıtır çıtır olmaya başladı hafiften. Güzelce harmanlıyorum. Kıymam da artık neredeyse oldu diyebilirim. Kıymamın da hemen içerisine tereyağım vardı. Bugün videoyu kendim çekmeye çalıştığım için <laughs> birazcık zorlanacağım galiba ama inşallah bir sıkıntı yaşamadan sizlere güzel bir sunum yapabilirim. Güzelce tereyağımı ekledim gördüğünüz gibi.
Tereyağımla şöyle bir harmanlıyorum. Tereyağının lezzetine kesinlikle inanıyorum. Her yemeğe girdiğinde fazla bir lezzetlendiriyor yemeği. O yüzden ben çoğu yemekte kullanmayı tercih ediyorum. Sonrasında artık içerisine soğanımı, domatesimi ve biberimi ekliyorum. Bu renk cümbüşüne bayılıyorum ben. Ve güzelce harmanlıyorum. Bütün lezzetler birbirine geçinceye kadar domatesimiz suyunu bırakıp iyice sosumuzu sulandırıncaya kadar şöyle karıştırıyorum. Tuzunu en son ekleyeceğim hanımlar. Tuzunu kesinlikle etin özellikle eklemeyin pişirirken. Çünkü etin sertleşmesine sebep oluyor. Pişmek üzereyken artık ocaktan alacağımız zaman tuzunu eklersek çok daha sağlıklı olur ve emin olun etiniz çok daha yumuşak, çok daha lezzetli gelecektir size de. Bu aşamada salçamı da ekliyorum. Şöyle hafiften ezeceğim. Zaten kendi suyunu bıraktığında daha kolay ezilecektir salça. Çok ezilmiyorsa da sıkıntı değil. O konuda problem yapmayın. Su eklemesi yapmayın bu aşamada. Çünkü domates zaten birazdan kendi suyunu bırakacağı için salçamızın da güzelce çözünmesini sağlayacak. Şöyle harmanladım. Ekmeğimi unutmadan şöyle yine bir karıştırıyorum. Şimdi hanımlar bu aşamada tereyağımıza gördüğünüz gibi güzelce harmanladık. Çok azıcık sıvı yağ gezdiriyorum ekmeklerimin üzerine. Ve azıcık da etime gezdiriyorum burada. Gördüğünüz gibi yarısını bile anca kullandım. Yani yarım çay bardağının da yarısını kullanabilirsiniz. Şöyle karıştırıyorum yine son bir kez. Artık kapağını kapatacağım ve sulanmaya bırakacağım kıymamı. Kendi kendine o sulansın, pişe dursun. Biz de bir yandan ekmeğimiz de artık kavruldu diyebiliriz. Ekmeğimin altını kapatıyorum ve ekmeğimi tabağıma alacağım. Şöyle hemen ekmeğimi de size yine göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Kaşığa gelirken bile belli ediyor şu anda kendini. Gayet güzel oldu. Ekmeğim bu şekilde bekleyecek şimdi. En son sofraya koyacağımda kıymalı harcımı da üzerine koyup servis hazırlayacağım. Şimdi kıymamın biraz daha sulanmasını bekliyorum. Sonrasında üzerine birlikte baharatlarını ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi çayımı da koydum buraya. Kahvaltılık yapacağım için bu tarifi ben. Çayım da kaynasın bu aşamada. Sonrasında inşallah baharatlama aşamasında tekrar buluşacağız. Gördüğünüz gibi üzerine gezdireceğimiz harcımız çok güzel sulandı. Üzerine yarım çay kaşığı kadar karabiber attım. Yine bir çay kaşığından birazcık daha fazla, biz acıyı sevdiğimiz için pul biber koydum. Yine yarım tatlı kaşığı kadar da tuz atacağım. Tuz miktarını dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Dediğimiz gibi miktarı artıp artırıp azaltabilirsiniz. Biz iki kişi olduğumuz için şu anda bu bize fazla fazla yetecektir zaten. Şöyle güzelce karıştırıyorum artık. Tuzunu da ekledim. Gördüğünüz gibi artık pişti çünkü.
Ve gerçekten mutfağım o kadar güzel kokuyor ki şu anda size anlatamam. Tereyağının, etin kokusu ve ekmeğin kokusu çok güzel bir şekilde yayıldı mutfağıma şu anda. Şöyle artık karıştırma işlemini de tamamladım. Tuzu da baharatları da her yerine gelmiştir eminim. Artık ocağımın altını kapatıyorum ve sunum haliyle karşınızda olacağım. Yemeğimiz gördüğünüz içi, gördüğünüz gibi servis için hazır. İsterseniz dediğim gibi kahvaltıda bizim gibi, isterseniz de akşam yemeklerini rahatlıkla tüketebilirsiniz. Üzerine ya da yanına sarımsaklı yoğurtla harika servis yapabileceğiniz, sunum yapabileceğiniz şahane bir tarif oldu. İnşallah videom sizin için yararlı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup zili de açmayı unutmayın. Herkese tekrar afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.